Blinken, yani bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu siyasetçiler Amerikalı, Amerikan bayrağının altına gidiyorlar ama diyor ki ya biz diyor zaten ben buraya diyor Blinken ilk geldiğinde ben buraya bir Yahudi olarak geldim dedi yani. Sözün bittiği nokta yani orada şimdi. Ondan sonra sen Amerika Başkanı'nın Dışişleri Bakanı oldu. Şeydir, mesela Hollywood'dan pek çok yıldız Biden'a mektup yazdılar. Gazze'nin bombalanmasını durdurun dediler. Pek çok isim var aralarında. Çok ünlü isimler. Dedim ya işte Joaquin Phoenix, Cate Blanchett, Susan Sarandon gibi isimler var. Üniversitelerde, şeylerde böyle bir bugüne kadar hep böyle bir İsrail lobisinden göz açtırmayan, söz söyletmeyen bir lobinin şu anda ilk kez kırıldığını ve farklı bir şekilde bu Gazze'deki insanlık dışı olaya karşı tepki gösterdiğini görüyoruz. Greta Thunberg durur mu? İsveçli iklim aktivisti. O da durmamış. Filistin'e destek için grev başlatmış. MTV Avrupa Müzik Ödülleri iptal ediliyor. Bizde de bazı kafa karışıklıkları var. İşte Doha Büyükelçisi 29 Ekim törenini iptal etmiş. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için resmi günler önemli günler. İster Doha'da ol, ister New York'ta ol, ister San Francisco'da ol. Şimdi bizim bakıyorum Silikon Vadisi Türkler grubumuz var. 250 tane mühendis okumuş, yazmış. Diasporadaki bence en değerli beyinler şu anda. Hepsi Silikon Vadisi'nde yaşıyor. Şimdi bakıyorum birisi Los Angeles'ta bir gece yapıyor. Birisi San Francisco'da. Genelde de işte Atatürkçü Düşünce Derneği. İlla devlet eliyle de olmuyor yani. İlla konsoloslukla değil. Şimdi mesela New York'ta Reyhan Bey konsolosumuz Türk evinde değil. Gitmişler Cipriani'de güzel bir mekan tutmuşlar. En büyük mekan tutmuşlar. Orada böyle bir güzel bir gece düzenliyorlar. Ya kardeşim Cumhuriyet'in 100. yılı kutlanırken ya bunlar illa dansöz oynatmıyorlar yani. İnsanlar gidiyor, selamlaşıyor, bir araya geliyorlar. Yani diaspora ruhu böyle bir şeydir yani. Nedir iptal etmek yani? Gazze'de oluyor, evet oluyor. Ama işte tam da Cumhuriyet'e sarılma zamanı işte. Görün işte ne kadar değerli bir şeye sahibiz diye. Niye iptal ediyorsunuz? Bence yani bunu hani Hakan Fidan'ın müdahale etmesi lazım. Ya kardeşim tamam gidip dansöz oynatmayın. Kimsenin de öyle bir çılgınlık yapacağı da yok. Hani büyük bir eğlenceye de döndürmeye gerek yok. Ama bu resepsiyonları yapın ya. Tam TRT kafası yani. Biz bütün her şeyi iptal ediyoruz. Niye her şeyi iptal ediyorsun yani? Migros musun? Var ya Migros, İsviçre Migros, İsveç Migros. Fazıl Say'ın İsviçre'de konserini iptal etmiş. Tabii ben şaşırdım. İlk başta şimdi Migros iptal etti deyince Allah Allah Koç grubu mu iptal etmiş diye baktım. Yok. Migros'un gerçek sahibi. Gerçek sahibi kimmiş diye baktım. Arkada tabii ki bir Musevi sermayesi var şu anda. Onlar şey yapmışlar. Niye? Fazıl Say çünkü hem Gazze'deki hem şeydeki duruma itiraz eden açıklamalar yaptı. Bir de sen misin Erdoğan'ı onaylayan. Şimdi Türkiye'de diyorum ya, sık sık söylüyorum. Fazıl'ın bu durumu da tam şey. Vatan hainiyle kahraman olma arasındaki ince bir çizgi var. Ve birkaç yıl sürüyor yani. Birkaç yıl vatan hainisin, mahkemeler yargılıyor, üzerine bütün troll orduları geliyor. Öbür taraf birkaç yıl geçiyor, bir olay oluyor. Aynı troll orduları seni omuzlarında alıyor. Düne kadar eleştiren siyasetçiler seni alkışlamaya başlıyor, arkanda duruyor, sahip çıkıyor. Mahkemeler falan da gitmiyorsun. Şimdi aynı şeyi, hikayeyi Fazıl Say da yaşıyor. Düne kadar Fazıl Say'ı eleştiren AK Parti hükümet sözcüsü Ömer Çelik Fazıl Say'a sahip çıkan güzel bir açıklama yapmış. Neden yapmış diyor demiyorum. Ama işte yani bizdeki bu böyle bir hızla gelişiyor ya olaylar yani. Bir bakmışsın vatan hainisin, bir bakmışsın vatan kahramanı olmuşsun. Eleştiren de, seni yargılatan da, yargılayan da, alkışlayan da aynı isimler. Tarihin ilginç bir şeyi diyelim yani. Hani. Şimdi 14 tane tır gitti, 20 tane tır geldi, bilmem ne oldu. Bunlar hiçbir şey. 2,5 milyon insanın yaşadığı bir şeye 20 tane tır neyine yetecek? Ne yapacak yani? Su bitmek üzere yani hani şeyde. Şu anda. Bir de o başlayacak yani. Orta çağda görülen bir kuşatmayla karşı karşıyayız. Gerçi yıllardır öyleydi durum yani. Bugün değil yani. Ama su veriyorlardı, ekmek vardı, elektrik vardı sembolik olarak hani. Yine yoksa yollar kötüydü, ekonomi yoktu. Balığa bile çıkmak için belli bir kilometreye kadar çıkıyorlardı. İsrail savaş gemileri bekliyordu. Yani kuşatma bugün başlamış değil ama bu kadarı, bu artık insanlık dışı bir kuşatma. Bugün böyle bir şey başlamış durumda. Yani böylesine insanlık dışı bir duruma emin olun vicdanlı İsrail vatandaşları da itiraz eder. Yahu ne oluyor sonuçta yani? Kimsenin Hamas'ı artık yani savunacak kadar kafayı yemişliği yok. IŞİD'i savunmak, El-Kaide'yi savunan var mı? Ancak çok marjinalsin. Artık tüm gemileri yakmışsın bu dünyayla ilgili. Gidersin El-Kaideci olursun yani. Hani din bilimin içinde değil yani artık. Vardır yani bir şeyin vardır yani bir sıkıntın vardır hayatla ilgili falan. Hamas'ın geldiği de kendini mahkum ettiği yerde şimdi burası. Şimdi İsrailler de bir dakika ne oluyor diye itirazlarını koyuyorlar Netanyahu'ya karşı. Daha da kötüsü yani bu işin nereye gideceğini kimse bilmiyor. İran hala tehdit ediyor. Bahçeli tehdit ediyor. Amerikalılar bütün şeyleri getirdiler. Gemileri getirdiler. Uçak gemilerinin biri gidiyor biri geliyor. Çin donanmayı yolladı ya. Çin'den bu sefer şey geliyor. Çin dedi ki bir dakika, Akdeniz'de olan Akdeniz'de kalmaz. Biz de donanmayı yolluyoruz. Yolla. Donanma çıktı yola geliyor yani. Hani.
Hasan Yurtsever diyor ki benim anlamadığım neden Suriye'de vuruluyor? Çünkü İsrail kendini şöyle konumlandırıyor Hasan Bey. Etrafında herkes düşman. O yüzden yarın bir gün oradaki Hizbullah da gelir, ben oradan bir uçak kaldırır, bilmem ne yapar, vurur beni. O yüzden orayı da etkisiz hale getireyim. Gideyim Lübnan'dakini de kontrol altına alayım. Dört tarafım ateş çemberi diyor. Öyle gördüğü için vuruyor. Yoksa yani Hamas Suriye'de aktif olduğu için vurmuyor. Öyle bir şeyden vuruyor. Tabii bir yandan da bu firmalar, değil mi? Onlara da şey var işte. McDonald's'a mesela tepki var. Yok, Starbucks İsrail'leri destekledi diye Kuveyt'teki şeyi boşmuş. Bilmiyorum. Bir de bunların sermaye yapısı da ilginç. Yani franchise öğrendiniz ya artık Dilan Polat olayından. Bizim franchise'larımız var diyor mesela. Franchise neymiş? Hiç işi olmayan bir adam bile öğrendi yani. Hani. Kimi franchise, kiminin sahibi ne bileyim oradakinin farklı, buradakinin farklı hani. Yayınımızın ilk bölümünde bu Gazze meselesinden baktık. Şu anda İsrail cephesinde özetle geçersek sivillere yönelik saldırılar artıyor. 200 Hamas'ın kaçırdığı 200 sivilden sadece 2 tanesi serbest kaldı Amerika'nın çabalarıyla. Arkada da kimi Amerikalıların, Filistinli Amerikalıların çok büyük gayreti olduğu konuşuluyor. Refah kapısından sadece 20 tane araca izin verdiler. Türkiye doktor ve şey yığıyor o tarafa. Şu anda Erdoğan itidalli bir şekilde iki tarafı da eleştiriyor ama tabii ki Gazze'nin altını çiziyor. Arada bir Amerika'ya sallıyor. Ve de Gazze'de insanlar ölmeye devam ediyor. Yine dönüp aynı soruyu soralım. Kaç Filistinli ölünce tamam diyecek Netanyahu? Kaç? Çünkü bugünkü rakamlara bakıyorsun. Mesela bir operasyonlarda, hadi mesela bilmem 2009 operasyonunda 10 tane İsrailli ölmüş, 1000 tane Filistinli ölmüş. Bir İsrailliye 99 Filistinli geliyor mesela. Atıyorum.